Evet dostlar, merhaba. Alican Üstad'la şiirlerimizi okumaya, şerh etmeye çalışmaya devam ediyoruz. Bugünkü dördüncü videomuz. Bu akşam ayın kaçı bugün? 24'ü.
24.
24'ünde bu akşam Allah nasip ederse YouTube'a yükleyeceğiz bu videoları. Gerisi Allah kerim. Çekil aradan şiirin adı üstadım. Oku kendini oku. Zaten sendeki olanı oku. Kendini hatırlamak için oku. Dört kitap bildiğin hakikat sende. Ben dediğim bir hülyadır. Bırak sen sandığın rüyadır. Eneyi çek aradan, tecelli eder hu noktadan. Bilirsen her zerren hudur, subhandır yoktur öncesi. Bilirsin varlık kabul etmez gayrısı, istemez manada fani. Bildim bu sırrı illallah, la ilahe illallah. Fedai hu. La ilahe illallah'tan başlayabilirsin.
Başlayacağım, evet. Yani
Sondan başa doğru gidebiliriz bugün.
çok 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 güzel zaten düşüncenden o geçiyordu. Teşekkür ediyorum. Şimdi la ilahe illallah mesela nasıl şey yapabiliriz, mana verebiliriz?
Yani bilinen çok manası var açıkça.
Yani herkesin bildiği, yani Allah'tan başka ilah yok.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Ama tek tek söyleyelim bakalım öyle mi? Şimdi la ilahe, evet, la ilahe demek ilah yok.
Arapçanın bir güzelliği var tabi burada. Evet, evet, evet.
İlahlar yok. Doğru mu? İllallah demek sadece Allah var demek.
Eyvallah.
Allah'tan başka değil. Peki la ilahe'den şöyle bir anlatım yapabilir miyiz?
Yaparız.
Diyelim ki hadis-i şeriften ele alarak gireyim buraya. Diyor ki sizin varlığınız size günah olarak yeter de artar bile. Hiç günahınız olmasa, Alpcan, hiç günahınız olmasa sizin varlığınız size günah olarak yeter de artar bile diyor.
Evet. Size günah olarak ya yeter. Evet, evet.
Şimdi burada şunu anlıyoruz. Anladığım şu ki, bak la ilahe'de biz dıştaki ilahlardan şey yapıyoruz, dem vuruyoruz. Aslında öyle değil ki. Biz kendimizden kendimize yolculuğumuzu aslında kendi yolculuğumuzu yapıyoruz. Burada içimizdeki ilahlardan bahsediyor.
Tabii ki.
La ilahe demek ne demek? Benlik dediğimiz. Yani ben varım. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım. İşte ben olmasam sen adam olmazdın gibi.
Gibi.
Neyi alırsan al.
Ahlakı da aslında yönlendiriyor.
Aslında işte ben seni ahlaklı yapmaya çalıştım ama sen niye adam olamadın gibi.
Evet.
Bütün şeylerin muhataplığı bu kendindeki ilahları aslında mabutları ortaya çıkartıyorsun. Aslında kendini ilahlaştırıyorsun, farkında değilsin. Niye Allah?
Ne diyor Üstad?
Kelime-i tevhid için la ilahe illallah bir kere dirse kalp lisanıyla cennetlik oluyor ya. Bu kadar da önemli bir kelam yani, söz.
Kesinlikle. Hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. Ama orada la ilahe illallah kelamı zikri ekberdir aslında.
Evet, en tepedeki.
En tepedeki.
Evet.
Şimdi en tepedeki demek şu. La ilahe illallah esrarıyla kişi aslında kendini buluyor. Niye buluyor? Kendindeki bütün mabutları yıkıyor. Aslında senin içerisinde o nefs-i emmare dediğimiz bölümde aslında Firavun var, Nemrut var, şeytanlık var. Aklına ne gelirse hepsi orada var. Peki La ilahe illallah'ı çokça çalışınız diyor değil mi? Dolayısıyla kalbinizde çalışın. Yani kalbi kötülüklerden arındırmak neyle mümkün?
Kelime-i tevhidin zikriyle.
Kesinlikle. Şimdi zaten yürüdüğümüz yolda ilk yapacağımız ve ilk dersimiz bu.
İlk ders.
Kelime-i tevhidle. Kelime-i tevhidi zikrederken kalbimize vuruyoruz. İllallah'ı.
Evet.
İllallah'ı kalbimize vura vura kalbimizin aslında mesela
Evet. Açıktan ve gizli iki şekilde de olabilir.
aynayı temizlemiş oluyoruz. Aslında arkadaki cilalın ötesinde bir de hani aynanın, camın arkası sırladığın zaman değil mi?
Cilalamış oluyoruz, evet. Arkası sır oluyor, evet. Sır olmasa göstermez, evet.
Aynaya dönüşüyor. He? Değil mi?
Ay da öyle, karanlık yüzü sırdır.
Aslında burada şu da Allah her yarattığı kulunu sırlar. Alpcan.
Eyvallah.
Her yarattığı kulunu sırlar.
Bizim Metin Baba'dan gene bir söz söyleyeyim.
Buyur.
O şey derdi mesela, ruhun da, insanın ruhunun da bir tesettürü vardır. O tesettür kadın erkek fark etmez. Namahrem olana açılmaz yani.
Tabii.
Bu yolun içinde olan kişilere, hak aşıklarına, salihlere, sıddıklara, aşıklara, şehitlere açılır ancak. Yoksa ruhun da bir tesettürü var. Buradan o mana geldi bana sırlama babında. Yani kendini tam manasıyla ortaya koyduğun an, ruhunu, tesettürünü açtığın an oluyor herhalde. Bana böyle geldi. Sen ne dersin bilmiyorum.
Selam olsun Metin Baba'ya. İşte dolayısıyla sırlama dediğimiz şeye biz ne dedik? Bütün Mevla Teala bütün kullarını sırladı mı?
Evet.
Bunun ötesine
Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm.
gibi göründüm. Aslında çok güzel bir şey yani hani orada şunu şey yapmak lazım.
Kaptan kaba koydum beni mesela.
Ruh cıplak olarak olmaz. Bu ceset ruha giydirilmiş bir elbise olarak düşün.
Hani böyle şey yapalım.
Evet.
Bu elbiseyi giydiğimiz zaman ete kemiğe büründüm, bu elbiseyi giydim, onunla göründüm şeklinde bu yanlış bir söz değil ki.
Letaifleriyle beraber. Evet. Evet.
Bunu anlamda anlayamayanlar buralarda bayağı yargılamalar yapmışlar. Aslında güzel bir hitap.
Eyvallah.
Zat-ı akdesi düşünerek zaten hiçbir şeye ona ortak koşmuyorsun. Hiçbir şeye ona ortak koşmuyorsun. Zaten la ilahe illallah
Demiştin ya, varlığın bile sana günah olarak yeter.
günah olarak yeter işte. Orayı, aslında orayı isteniyor. Bizden la ilahe illallah'ın manasının tecellisi isteniyor aslında. Sende oluşumunu istiyor. Zaten bu oluşum olduğu zaman sen
Ne varlığına seviniriz ne yokluğuna.
yokluğuna. Mesela hani orada dediniz ya, çekil aradan, hani eneği kaldır diyor. Aslında çekil aradan. Eneği kaldır.
Evet, evet.
O zaman orada ne kalır biliyor musun? Onları çekersen işte bu şeyleri çekersen orada yaradan kalır.
Evet. Putları kıra kıra.
Bir de insan niye denir? Mesela dış etkenlerden etkilenmeyene insan denir.
Çokça unutan da deniyor insana.
Tabii yani
Nisyandan geliyor.
nisyandan geliyor. Zaten insanın yaratılışında var bu.
Evet.
Var. Yani biz kendi acziyetimizin farkındayız. Biliyoruz ki aciz ve günahkar kullarız yani. Burada hiç şüphemiz yok. Zaten o şeyden geliyoruz ama eneği kaldırmak demek işte la ilahe illallah'ın esrarıyla beraber bütün putlarını yıkarak, aslında putları yıkmanın şeyi, esrarı senin içindeki putların.
Tabii aynı zamanda Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali'nin Kabe'yi putlardan temizlemesi zahir olarak da anlattığı mesaj bu değil mi sence batınen düşündüğünde?
Kesinlikle o. Şimdi o putların yıkılması orada zahiri olarak anlatılan gibi görünüyor ama sen içindeki putları
İşte La ilahe illallah'ı yaşamış Hazreti Muhammed.
tabii aslında buradaki esrar, oradaki o anlatım dediğimiz kıssayı kendine döndür. İçindeki putları yıkacaksın.
Evet.
İçindeki putları. Mesela bu biraz da şeye gidelim mesela.
Gönül Kabe makamı sonuçta. Gönül Kabe makamı.
Tabii Kabe makamı, gönül Kabe'n.
Peki, evet, şuna ne dersin? Meleklere secde etmelerini söylüyor. Neye secde etmelerini söylüyor?
Şimdi Adem'e dediğimiz şey, Adem aslında burada Adem Safiyullah'tır yani. Dolayısıyla burada aslında bir sır var, esrar var. Şimdi ben arşın nurunu yarattıktan sonra, bütün ruhlar alemini yarattıktan sonra hitap ervahadır. Şimdi ervaha hitap etti. Dolayısıyla burada mesela şeytan ne dedi? Ben senden başkasını secde etmem. Veya ala rivayetin, ben ateşten yaratıldım, sense topraktan, o topraktan yaratıldı. Ben niye ona secde edeyim? Ne yaptı burada? Kibir koydu değil mi?
Evet.
Emre itaatsizlikten dolayı zaten lanet yedi.
Evet.
O zamana kadar bütün hepsinin hocası nispetinde şeydi, ilme sahipti.
Tabii Allah'ı bilen biri sonuçta.
Bilen birisiydi.
Bizden iyi bilen biri.
Çok çok bilen birisiydi.
Şahitlik makamında.
Herkes ondan öğreniyordu, soruyordu.
Evet.
Ve Allah da aslında işte burada hitap ettiği zaman bak burada mesela melekler diyor secde etti. O zaman o cin tayfesindendi. Candır, en başlarıdır.
Evet.
Ve dolayısıyla ervaha seslendi ve ervahtan o itiraz etti.
Evet.
Aslında melekler zaten nurdan varlıklar. Onlar Allah ne emrederse onu yapmak şeyi yok, nefis yok onlarda. Direkt emredersin şeklinde hitap şeyi vardır. Direkt secde et, secde et. Ve Allah'ın öyle melekleri var ki, öyle meleklerin sayısı ve adedi o kadar çok ki bir kısmının çokluğuyla beraber sadece kıyamdalar. Hiçbir şey bilmezler. Kendilerine dahi bilmezler. Sadece kıyamda dururlar. Bir kısmı rükûda, bir kısmı secdede, bir kısmı oturmakta. Yani salatın, yani namazın rükünlerinde yarattığı öyle şeyler, melekleri var ki kendilerini dahi bilmezler ve o şeyde sürekli secdede ve sürekli şeyde duran melekleri var.
Kıyamda ve evet rükûda.
Kıyamda. Dolayısıyla o zaman şimdi nasıl anlayacağız? Melekler böyle. O hitap neydi? Adem'e secde. Adem dediğimiz şeyi anlamak meseleydi.
Acaba zatın onda gizli olduğunu mu anlamadı?
Orada aslında Zat-ı Akdes'e secde ediyorsun.
Evet.
Orada bir toprağa secde etmiyorsun.
Eyvallah. İşte sır bu işte.
Onu sır buradaydı. Aslında ben biraz daha ileriye götürmek isterim Alpcan.
Götür babam.
Şimdi aslında Adem'e secdede aslında Muhammed Aleyhisselam'ın nuru vardı.
Eyvallah.
O nuru taşıyordu. Arşın nuruydu o.
Eyvallah.
Ve o nuru görmemekten dolayı kibire girdi. Görseydi secdeyi hiç tereddütsüz yapardı.
Eyvallah. Müşahede edemedi.
Müşahede edemedi. Müşahede edemeyenler de öyle etti. Zannettiler ki biz isyan mı ederiz? Öyle değil. Allah neyi emrederse onu akıl koymadan yapmak önemli olan.
Eyvallah.
Şimdi akıl koyduğun zaman orada şey yapıyorsun. İsyana sebebiyet veriyor. Seyri sülükümüzde de aynı şey söz konusu.
Bu okka bu sikkeyi çekmez mi derler.
Kesinlikle. Bak mesela şöyle yapalım.
Burada kapatalım istersen bu konuyu.
Az bir şey daha anlatayım da öyle kapatalım.
Tamam.
Mesela Nuh Aleyhisselam'ın tufanı ilgili anlatalım. Gemi hazırladı mı? Kurtuluşa erenler o gemiye bindi mi?
Evet.
Gayrısı ne oldu?
Helak oldu.
Peki o anlatım o ana mı aitti?
Hayır, her düzlemde, her boyutta.
Her anda ayet devam ediyor.
Evet.
Şu anda da devam ediyor.
Evet. O.
Biz o gemiye binmek zorundayız, doğru mu?
Doğru, doğru.
O zaman o gemiye binenlerden olalım.
Eyvallah, Nuh'un elini tutalım.
Kesinlikle.
İşte o eli tutmak önemli olan. Şimdi sır burada.
Eyvallah. Evet.
Tamam buyur, son dediğimiz.
Son bir şiir okuyalım.
Tamam.
Hava kararmadan. Senden gayrı yok şiirin adı. Bizim şiirlerimiz genelde tevhid üzerine yazılıyor.
Güzel. Aslında gerekli olan o.
Yani inşallah yer bulur, hizmet babında yapıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah yer bulur.
Gönülden gönüle yer bulsun inşallah.
Evet, biz mutmain oluyoruz bu sohbetten.
Tabii gönlü açık olanlara hitap etmiş olalım.
Dinleyenler de mutmain olurlar inşallah.
İnşallah.
Muhammedi kitap sende mevcut. Sen sende olan gönül kitabını oku. Mananın duyuruluşu. Senden sana olanın duyuruluşu bu. Natık Kur'an ol da ol batın işi. Suhuflara terk etme ilmi ledün her dem işi. İç mananın açığa çıkışı. Gör murat tevhid-i zat. Bu yüzden çıktı açığa nuru zat. Cemde bil senden gayrı yok. Senden sana duyurulan ene. La ilahe illa ene el hak diyorum. Biraz sınırları zorladık ama Cem makamının rabıtası.
Güzel oldu. Yok güzel, yok. Sınırları şöyle şey yapalım. Hani mesela orayı şöyle yumuşatalım anlayabileceğimiz şekilde. Hani çekil aradan, kalsın yaradan şeyi, bu seyri sülükümüzün son demlerindeki olan bir şey. Mutlak olması gereken bir şey. Zaten yükseliş, miraç, miraç da odur. Biz kendimizden kendimize yolculuğumuzda miracı yapmak zorundayız. Bizim miracımız aslında yükselmemiz de nefislerimizle alakalı.
Evet.
Hani buradan özetleyerek bitirelim diye şey yaptım, girdim.
Eyvallah.
Zaten burada yükselmeyi sağladığınız zaman, miracınızı sağladığınız zaman o yükselişinizde zaten ki aradan şeyi kaldırmış oluyorsun, perdeyi kaldırmış oluyorsun. Yani ondan sonra Cemalullah'a ancak şahit olabiliyorsun.
Eyvallah.
Şimdi bunun haricinde asla mümkün değil.
Eyvallah.
Çünkü
O cem makamında zaten sadece sen varsın yani.
sadece sen varsın ama orası çok yüksek bir makam.
Konuşacak kimse de yok. Sessizlik.
Yani orası mesela oraya çıktıktan sonra orada durdurmaz.
Durulmaz orada, salik bekletilmez.
Mevla Teala bekletmiyor orada. Geri döndürüyor. Geri dön.
Hemen kulluğa indiriyor.
Kulluğa indiriyor. Kulluğa indirip orada tekrar bizlere tekrar faydası olması gerekiyor.
Hazretül Cem'e geçiyor. Anlatma yerine geliyor.
Tabii anlatma yerinde yani ümmete faydası olacak şeyleri anlat diyor. Hani gördüklerini değil. İlim olarak artık anlat diyor.
Evet.
Dolayısıyla zaten o makamlar anlatılacak yerler değil. Sır makamlar. Ve burada şeyi sonlandıralım diyorum.
Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Havada karardı artık. Alican Baba'yı yolcu ederiz yavaş yavaş. Biz bu kayıtları yapmaya devam edeceğiz. İnşallah kemaliyle, güzelliğiyle, lütuflarıyla insanlar istifade edebilir.
İnşallah.
Gene görüşmek üzere. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum.